Herkese merhaba. Yepyeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin ismi Kardeş Kavgası. 2 milyon blokluk kocaman bir haritada 2 tane saray ve aynı zamanda 40 tane kule var. Ve 2 takım var. Siyah takım, kırmızı takım. Ben ve Yugo takımların liderleri olacağız. Ve saraylarımızın dibinde güzel bir gelişim halinde olacağız. Zaten dünya haritası saraylarımızın dibinde. Kendi kulelerimizin ve aynı zamanda düşman kulelerin yerlerini biliyoruz. Stratejimizi belirleyip karşıdaki bütün kuleleri aynı zamanda sarayı ele geçirmemiz gerekiyor. Tabi kuleleri ele geçirmeye çalışırken karşı takımın baskınına uğrayabiliriz. Zaten kulelerin ele geçirilmesi zor. Kuleler 7 kattan oluşuyor ve her katta 2 tane spawner var. Buna creeper spawnerları da dahil. 7. katta ise bir sandık ve aynı zamanda 4 tane spawner birden bulunuyor. Yani her bir kulede toplamda 16 tane spawner ve onlarca, belki de yüzlerce canavar var. Rakip takımın kulesini ele geçirmeye çalışırken rakip takım sizin nerede olduğunuzu tahmin edebilir ve size baskın yapabilir. Bir yandan canavarlarla ve spawnerlarla uğraşırken diğer yandan arkanızdan rakip takım kendi kulesini korumak için size saldırabilir. Dediğim gibi bu tam bir strateji oyunu. Yugo'nun da benim de kendi imparatorluğumuzu iyi yönetmemiz gerekiyor. Amaç rakip takımın bütün kulelerini ele geçirmek. Rakip takımı zayıflatmak, rakip takımı ezmek. Bu yolda her şey mübah. Çalmak, çırpmak, yağmalamak, savaşmak, tuzak kurmak. Bakalım dünyanın hakimi kim olacak? Kardeş Kavgası yakında başlıyor.